Merhaba arkadaşlar, Yarış Analiz herkese bol şans ve iyi günler diler. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sosyal medya hesabı olan arkadaşlar, son dakika duyumları, kuponlara daha sonradan eklenebilecek atlar ve ayrıyetten doğu ve yabancı yarışlar için paylaşabileceğim tahminler için Facebook ve x.com'daki yarış analiz hesabını takip edebilirler. 14 Mart 2024 Perşembe, Kocaeli tahminlerine hoş geldiniz. Kocaeli için şablon paylaşacağım. Günün ilk ayağı, 4 yaşlı Arapların, 1400 kum, handikap 15 yarışında, favorim son koşusunu kazanan, 6 numaralı Kuşadası Güzeli olacaktır. Daha sonra, sırasıyla, 3, 1, 2, 7 ve 11 yazılabilir. Günün ikinci ayağı, 5. koşuda, favorim, koşuyu önlerde götürecek, 7 numaralı Persian Rose olacaktır. Daha sonra, sırasıyla, 8, 2, 9, 1 yazılabilir. Günün üçüncü ayağı, 6. koşuda, 1 ve 2 numaralı safkanların, daha önceki yarışlarında, liderliği aldıklarını görüyoruz. Ancak ayağına daha seri olan ve kulvar avantajı bulunan, mükemmel formuyla, 1 numaralı Mirbey, daha erken davranıp, yarışın kazananı olacağını düşünüyorum, günün bankosudur. Bu yarışta 7. koşu, 4. ayakta, favorim, önde boş kalması muhtemel, 9 numaralı Winter My Love olacaktır. Daha sonra, eküri avantajı bulunan, 2 numaralı Lady Lipa yazılabilir, 3. sıradan, Akın Sözen idaresinde, 6 numaralı Pace değerlendirilebilir. Büyük oynayanlar, çizgiden sonra, 5, 7 ve 3 numaralı safkanları yazabilirler. Bu yarış olan, 8. koşu, tabela ayağında, ekonomik kuponlar için, 8 numaralı The Rise alternatif tekimdir. Daha sonra, sırasıyla, 2, 10, 1 ve 6 yazılabilir. Bu yarış olan, son ayakta, iki ismi birbirinden ayıramadım. Bu safkanlar, 11 numaralı Eğilce ve 3 numaralı My Cengo'dur.
Son olarak, eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz, abone olmayı ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Sosyal medya hesabı olan arkadaşlar, Facebook ve x.com'daki yarış analiz hesabını takip edebilirler. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.